Bu anlatımla bir yere varamazsınız ki. Adam fizik okumuş, adam astroloji okumuş, adam kimya okumuş, adam biyoloji okumuş dibine kadar. Sen hala diyorsun onu işte Allah testi gibi yarattı Adem'i, vurunca küt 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 ses çıkıyordu. Sonra üf diye ruhundan üfledi falan, yani böyle bunun mecazlarından artık açılanması ve varlığın nitelik ve niceliği nasıl, varlığın varlıktan nasıl ürediğini, açığa çıktığını biraz idrak etmekte fayda var. Varlığın devinimine bir takım isimler vermektedirler. Evrim demektedirler. Ve bizim Müslümanlar da evrim lafını görünce, duyunca saçlar falan dikiliyor böyle. Evrim ne demektir? Etimolojisine bakalım evrimin. Bir şeyin oluşma süreci, hatta bir şeyin kemalata doğru oluşma süreci diye düşünebiliriz. Şimdi Cenab-ı
Ahmet Özhan acayip ya. Yahu diyor, adam bir ne diyor? Antom, montom okumuş diyor. Neyse. Atom değil ha, ben o kadar da yanlış konuşmam da hani. Fizik bilmem neymiş o? Kuantum ha, şimdi Muharrem de öyle söylerdi değil mi? Muharrem İnce de öyle bir şeyler anlatıyordu millete. Kuantum, muantum, bilmem ne teknolojisi. Adam diyor bunları bitirmiş. E sen diyor adama gel de ki insan saksı gibi, testi gibi topraktan yaratıldı. Vurdun mu da ses çıkarıyor. Ben mi diyorum bunu? Kim buyuruyor bunu? Allah. Halakal insan min salsalin kel fakhar. İnsanı testiden yarattı. Ne gibi? Fakhar testi. Kerpiçten işte topraktan yapılan şeyler var, küpler şeyler. Ve diğer ayette min salsalin min hamimir kuru, kara, kokmuş ve böceklenmiş çamurdan diyor. Alçıdan. Hatta vurdun mu kot kot, Efendimiz öyle yapardı. Kot kot ses çıkarıyor. Yani çünkü o testiler çıkarır ses. Çamur halinde çıkartmaz da biraz sertleşin. Bunu diyor, bu millete anlatıyorsunuz diyor. Bak bak bak. Bunu diyor, fizik, kimya bilmem ne yutmuş adama diyor. Bunu anlatılır mı diyor ya. Bu diyor böyle bir şey yok diyor. Niye diyor evrim teorisini duyduğunuz zaman diken diken oluyorsunuz diyor. Bu adam şeyh oldu şimdi. Allah müritlerine hidayet versin. Kendine de hidayet versin. Ben bir şey demiyorum. Yani arkadaş, memleket ne halde ya? Memleket ne halde ya? Ne duruma kaldık ya? Yani bu millet bunu dinlerse nasıl imanı sağlam kalır? Ayetleri inkar etti aleyhisselam. Daha da tabii reddi yapacağım konu. Konuşuyor, konuşuyor.
Köpek olan eve diyor melek girmezmiş diye. Böyle bir söz var. Lan ne söz? Babanın sözü mü? Buhari. Hadis-i şerif, lâ tedhulul melâke beyten fî kelbun ve lâ sur. Bunu diyor böyle anlamamaktan böyle şey mi olur diyor ya. Bunlar Allah, peygamber, ayet, hadis hiçbir şey yok, dümdüz. O zaman ne oluyor? Uluslararası şeyh oluyor. Uluslararası. Bütün bürokrat, mürokrat, bakanı, takanı bunları adam yerine koyar. Ama cübbeli mağaradan dün çıkmış, irtica, mürteci, yobaz. Çünkü Kur'an okuyan yobaz oldu. Hadis anlatan yobaz oldu. İmam Hatip'te, ilahiyatta bu gibi bizim gibi sohbet yapanların ne diyor çoğu? Bunlar millete anlatılmaz ya. Ne anlatacaksın sen? Ayet, hadis anlatmayacaksın. Ne anlatacaksın? Yani adam istediği kadar fizik okusun, kimya okusun. Dünyanın gavuru zirveye geliyor kendi göre göre. O noktada Müslüman oluyor. Niye Müslüman oluyor? Dayandığı noktada bitiyor malzemesi. Burada yaratma var diyor yani. Burada mucize var. Bu hesaba olmadı. Hesap tutmuyor.